Selam dostlar, selam arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. En çok sorular sorular arasında. Ben şimdi öncelikle bu videoyu başlamadan önce bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ben şimdiye kadar kimseden abonelik istemedim. Ama ve lakin en son durumda yüzde seksen dokuz yeni izleyiciler gelmişler, görmüşler ve yani abone olmadan geçiş sağlamışlar arkadaşlar. Şimdi nedir en çok sorduğunuz sorular arasında? Turizm araçlarında tip box olmalı mı? Evet. Arkadaşlar, turizm araçlarında illaki bir tip box olmalı. Çünkü kültürler gereği nedir arkadaşlar? Araçlarda bazı acentalar, bazı firmalar tip box olmasın diyor. Aracımda benim tip box gözükmesin diyor. Ama bu bize yüzde altmış, yüzde yetmiş bir avantajdır. on üç yıldır bu piyasanın içerisindeyim. Tip box'sız arabaya da bindim. Hatta bizim firmada otobüste tip box yok. beş kuruş para düşmez. Aa, buradaki tip box'ımız bu şekil. Nedir? Ben bunu size İngilizce olarak çevireyim. Lütfen bizi unutmayın yazıyor burada. Çünkü bir otel işletmesinde veyahut da bir turizm işletmesinde, yani turizmin ana kaynağı, ana geçim kaynağı veyahut da ana bonusu diyeyim size. Bu nedir? Tip box'tır. Arkadaşlar, ya şu an için boş. Biz bunu boşalttık. İçerisinde pek para yok ama yani bu nedir? Arkadaşlar, arka taraftan bagaj verirken, bagaj alırken bu şekil vereceklerini verecek olan kişiye illaki çıkarıp vereceğini bilir ama yani ilk defa gelmiş olabilir Türkiye'ye veyahut da bu insan bunu kabul etmiyor olabilir. Şoför olarak al, yani bu almayabilir diye bu şekil para kaçırdıklarımız oluyor. Nedir? Tip box burada olsun. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek umuduyla. Yalnız aa, söylemiş olduğum gibi şimdiye kadar abonelik istememiştim. Kanalımıza abone olmayı, yeni izleyiciler konusunda. Bu tarz videoların be-, yani devamı için de beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bahşiş nasıl alınır adlı video bir sonraki video olacaktır arkadaşlar. Esen kalın. Hoşça